Hayırlı olsun gençler.
Adıyaman, biz de Gergerliyiz yani. Brrrr. İsyan tetik evet lan bu Adana'nın katliamı. Meşhurdur bir buranın susanı patlayanı. Nedense bu adamı bir torbacıdır anlayanı. Beş kabaktan sonra evin yolunu bulamayanı. Eskilerden biz kaldık ve mahşer bir de tetikçi. Yeni nesil rapçiler şahinim harbiden giderli. Oğlum bizim sahneler dünyanın NATO bölgesi. Yeterlidir sadece size isyan tetiğin gölgesi. Rapte mezun olmuşlar nerede hani belgesi? Yani attım her punchta kırılacak çenesi. Oğlum biz yokken rapte aldın tabi hevesi. Adıyaman'a bir diss atın keserim nefesi. İsyan tetik mik başında açın hadi son sesi. Cayır cayır patlayalım bu şarkıda abisi. Var mı sizin şehirde oğlum bizim gibi delisi? Bonzai'den bahsediyor bayılacak kendisi. O zaman siz çocuktunuz inmiyordunuz tekerden. Ne ara atmaya başladınız kimyasallı şekerden? Siz çok özenmişsiniz oğlum Ramiz dayı ezelden. Sizi vurmak için arayanlar evet benim çevremde. Attığınız disleri, girdiğiniz bitleri, kapımdaki itleri, istediğiniz fitleri. Artistlik yapanlarsa yanındaki köpekleri. Cigara panzehir
Berat. Hadi zencim.
başına, yumruk geldi kaşına. Celladın oluruz oğlum, çökeriz başına. Kafa tutuyoruz evet lan, yıkılmış o tahtına. Şimdi sıra mahşerde ne çıkarsa bahtına.
Sözlerim mermi, o yavşakları deldi. Bana diss atan geydi, la siz de oğlum her mi? Aha mahşer geldi, şimdi çek lan pimi. Şimdi bana değilsin mahşer faneri.